Vay Berkay kardeş ne yapıyorsun ya?
Hele hele sen ne yapan kardeş?
İyidir ya, sana bir şey diyeyim mi?
He.
Bizim çok paraya ihtiyacımız var.
Ha, dur oğlum tek yatakta yatıyoruz.
Şu yaşadığımız yere bak, gel gel bir dışarıya çıkalım. Gece zifiri karanlık çok güzel olmuştur ha.
Aa, aa, aa.
Dur lan gerizekalı.
Lan lan
Manyak mısın oğlum, yerimizi belli edeceksin ha.
oğlum. La oğlum bir şey olmaz lan. Şş, biz şş, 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 şş.
Olur olur, sıkma sıkma. He he la.
Oğlum şş, şş. Yandaki kasabayı soyak mı la he?
Kasabadayız oğlum zaten, bura bizim köy, biz burada doğup büyüdük la.
Şş, şş.
He.
Oğlum biz niye doğduğumuz yeri soyuyoruz lan? Ayıp değil mi? Ben eve gidiyorum.
Oğlum oğlum gel gel la gel gel.
He?
Bize kimse para vermedi burada, biz de parayı bulmamız için
Ha, hakkımızı arayacağız değil mi?
illegal yollara gireceğiz ha.
Ha,
Ama sen böyle sıktığın sürece gel gel bak, benim aklıma bir şey geldi.
pardon emice bazen gaza geliyorum.
Şurada bir tane köşk vardı. Köşk köşk, o köşke gidelim diyorum ben.
Kimin köşesi ya?
Kimin köşk olduğunu bilmiyorum. Gel gel.
Lan biz köşede ne yapacağız oğlum?
Köşe değil la, köşk köşk.
Tamam ben de köşe diyorum sana. Ulan puh amına.
Gel gel bak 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 bak, uyuyorlar herhalde.
Pardon.
Ana bu arı kovasını kim kurmuş la buraya?
Ulan. Şş. Vaa. Şş. Ha, hele bak kardeş sana ne atacağım?
Ne yapacağım ben?
Hele al lazım olur.
Ben bunu ne yapacağım? Ana.
Eve gireceğiz ya.
Ana. Ana.
He.
Ana.
He.
Oğlum ben sana kazma al dediydim la.
La emice oda var.
He tamam gel gel gel, gizliden gidelim, gel gel. Gel. Gel.
Ee,
Anam oğlum bak bu köyü. Lan manyak, eve girmeyeceksin.
öyle tam tuvalete.
Lan eve girmeyeceksin, eve girmeyeceksin.
Ula. Aa.
Lan in şuradan manyak.
Ula emice biraz kakam geldi ha.
Eve girmeyeceğiz, eve girip ne yapacağız? Gel gel şurayı soyacağız. Ama oraya nasıl gireceğiz?
Nereye?
Şurayı şurayı. Aha, aha, aha.
Ula buraya mı?
Dur dur, koruma var lan, koruma koruma var.
Ana. Ula. Ula. Allah.
Aha aha. Lan vallahi billahi.
Ula emice neredesin?
Sen neredesin? Çabuk gel gel la gel.
Ulan.
Kır kır burayı kır. Gel.
Ha gel gel.
Gel la gel.
Allah.
Üstümüzü kapayalım ha. Lan dursana enayi. <laughs> Aa. Anam dur lan, nereye çıktık?
Ulan nereye çıkıyoruz?
Lan ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
<laughs>
<laughs> Kanka niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun?
Ulan emice nereye geldik?
Ne bileyim oğlum, dur bakalım bir. Aha az kalmış, az kalmış la.
Aa.
Dur gel gel hele.
Kas kas.
Dur önümden çıksana enayi.
Ha, ne bileyim oğlum görmüyorum ki.
Aha geldik vallahi, gelmiş yok ha. Aha.
Aha.
Ne yapıyorsun?
Ulan emice görmüyorum hiçbir şey. Kas kas.
Aha, aha.
Ana.
Selamun aleyküm dayı, nasılsın?
Oh. La kimle konuşuyorsun gevşek?
Ay güvenlik var burada, görmüyor musun oğlum?
Ula ana bakayım dur.
Bak bak.
Aa. Ula.
E dayı sen ses çıkardın şimdi.
Dayı çıkardım da kimse kalmadı ki.
E nasıl kimse kalmadı? Dur bakayım.
Vuş.
Ana, ana dur lan.
Aa.
Ana. Ana.
Ana.
Oğlum paralara bak la.
Ula al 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 al.
Vallahi benim aklıma bir fikir gelmiştir ha. Ananı sikeyim.
128 milyar dolar nerede?
Lan kalktı lan bunlar. Gel lan gel. Aha bak bak, her taraf güvenlik kaynıyor. Gel gel.
Ulan ulan. İmdat imdat.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz burada?
Biz evcilik oynuyorduk.
Ağ çekiyoruz.
Evcilik oynuyorduk.
He, kardeşim
Evcilik evcilik.
Bak bakın ağ çekiyoruz.
benim ya. Gel kardeşim sarılayım ya.
He.
Adamsın sen ya. Gel.
Gel sen.
Gel kardeşim ben.
Eyvallah kardeşim benim.
Hadi kolay gelsin, Allah'a emanet.
Eyvallah.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Oğlum bu polis de tam enayiymiş ha. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ve ağ çekiyoruz dedim ya.
Ha gel la gel. Gitti gerizekalı. Bu korumalar da ayrı mal. Ana gel gel. Gel gel. Oha. Oha bak şimdi bak. Bak.
Ulan burası nedir?
Bak bak bak. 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 Oğlum bunlar mal la.
Ana. Ula. Dur lan öldüm.
Aha.
Ha.
Burada da bir sürü altın vardır ha.
Ula bakın. Ana.
Oo, al bunları al.
Oh yeah motherfucker.
Hadi hadi gel gidek gel gidek. Gel gidek, bunlar kalkıyor biz burada.
Kaç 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 salak hepsi Allah.
Gel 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 eve gidek gel. Oh. Oğlum var ya çok iyi işler yaptık ha. Oh gel gel. Sabah sabah oluyor.
Ulan gene yolumuzu bulduk ha.
Vallahi billahi parayı bulduk ha. Neyse. Gel gel. Neyse. Şöyle. Heh.
Mate.
Evet, ne oldu efendim, ne oldu?
Mate. Lan.
Ha,
Ne yapıyorsun lan? He?
ne diyorsun kardeşim sen?
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Ben bir ihbarda bulunacaktım efendim.
Tabii hemen.
Efendim şimdi şu karşımızda görmüş olduğunuz gibi nacizane kasabamızın bankasını iki tane gevşek soymuş.
Evet. Ne zaman?
Üstüne o akşam da bir tane gevşek polis gelip bunları serbest bırakmış. O polisin kim olduğunu öğrenmek istiyorum efendim.
O polis kim o?
Vallahi bilmiyorum ama bulursam onun kafasına sıkacağım. Bundan emin olabilirsiniz.
Anladım anladım. O silahı bana doğrultmayın öyle.
Ve o polisi de ben derhal bulmasını istiyorum ve o hırsızları da yakalama görevini sana veriyorum. Tamam mı? Devletin bir vatandaşı olaraktan bu görevi sana ben şey diyorum.
Bana bana bir görev veremezsiniz. O görevi biz kendimiz yaparız. Tabii yaparız efendim.
Aferin.
Tabii.
Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum göreyim seni.
İyi günler.
Evet.
Oğlum bizi dükkan polis ne kadar salakmış ya, ne kadar rahat bıraktı ya.
Vallahi ya.
Vallahi billahi var ya, ay, çıkalım şöyle bir oh.
Ah.
Mis gibi enayi havası, oh sıkla sıkla sıkla. Ha.
Ya skor polisler de salak bizi yakalayamıyor.
La gördün mü la?
Lan hey,
Eh.
Lan.
ne yapıyorsunuz burada?
Hiç ne yapalım, hava almaya çıktık, sen ne yapıyorsun polis emce?
Hava almak yasak mı?
He, o paralar ne öyle?
Eh. O paralar ne, bunlar bayram harçlıkları ya.
Çıkar çıkar şu paraları çıkar. Çıkar bakayım sen.
Al abi.
Can kardeş, Can kardeş.
Çıkar hep.
Dur dur dur.
Şunları da al.
Dur.
Ama polis görmezsin ha.
At.
Ha, görmedi ki.
Çıkar bakayım ver. Ver hepsini. Tamam.
Öyle yani bayram harçlıkları yani.
Şş, bana bakın bana. At o paraları sen bana bir.
Attım ya, daha kaç tane atacağım?
Ah,
At at at. Ne kadar varsa at. At lan sana bana bak.
al, al abi, al attım abi.
Ha, gevşek herif ya.
Heh, evet.
Eyvallah.
Ha, o silahı indir. İndir onu bakayım.
He, pardon. Niçin geldiydin sen?
Ha. Siz ne altlar karıştırıyorsunuz bakayım onu söyleyin bana.
Biz bir şey karıştırmıyoruz oğlum.
Evet.
Bunlar bizim kendi paramız la.
Ha, tamam hadi görüşürüz.
Hadi.
Olay varmış ne olay ya?
Olayı sen bize anlatacaksın. Biz nereden bilelim ne olay varmış?
Ha, olay neydi bir dakika. He, he bu köydeki olay değil mi?
Ben nereden bileyim oğlum?
Bilmiyorum, sana sorma.
He. Bankada ne olmuştu?
Bankaya ne olmuş? Nereden bilelim, biz daha yeni kalktık ya.
Banka varmış burada.
Şş, anlayacak galiba, anlayacak, sus lan.
Ne bileyim banka.
Ola ne diyelim lan?
He.
He, anladım zaten ya anladım ben sizi.
He.
Neyi anladın?
Bankada bir olay oldu.
He evet, biz de onu diyoruz. Ne olay olmuş diyoruz.
Onu evet.
İşte olay olmuş orada hani
Tamam. Bunu kim yaptığını sana söyleyeyim mi?
Ne olmuş? Bankayı mı soymuşlar?
bilmiyorum bankayı mı soymuşlar?
Kim soymuş? Sen mi soydun?
Lan sen banka mı soydun?
O bankayı mı soydun sen?
Yat lan çabuk yere. Yat lan
Dur lan lan
At!
yere çabuk.
ben polisim lan.
Bütün paraları at. At bütün paraları.
At at bizi
Ha, ha, al al al
He.
kandıramazsın aferin.
al. Tamam özür dilerim tamam.
Bak bak. Sen bankayı mı soydun?
Çabuk defol buradan.
Ne zaman soydun bankayı?
Tamam.
Nasıl soydun?
Ben bankayı soymadım ki.
Nereden çıktı bu paraların hepsi?
Aa, lan banka yoksa sen mi soydun?
Sen mi soydun bankayı?
He?
Aa ben soymadım.
Çabuk yat lan yere. At lan parayı bana.
Yattım.
Sen mi soydun? At o paraları, at o paraları bana.
Yattım yere. Ne parası? Bir dakika bir dakika polis kardeş, sana bir şey diyeyim mi?
Para ne? Polis mi?
Bu soydu. Bu soydu kesin.
Aa evet lan bankayı ben soydum. Ulan ben tutuklayın.
Aa sen mi soydun?
Ha, ben soydum.
Bak şimdi polis kardeş ne yapacağım?
Ana adamın üstünden para çıkmadı ya la. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi.
Like atmayı, yorum atmayı.
Neyse
Ve değilseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
hadi hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Oğlum bak.